Herkese merhabalar. Malum bugün kabine toplantısı var. Kabine toplantısında okullarla, sınavlarla ve eğitimle ilgili karar alınacak mı, alınmayacak mı? Kabine toplantısı sonrasındaki açıklamaya göre detaylı bir videoyu sizlerle paylaşacağız. Ancak öncesinde illerden ve ilçelerden gelen il ve ilçe Hıfzı Sıha kurullarının okullarla ve sınavlarla ilgili aldığı kararları da bir yandan sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Tam da toplantı öncesinde bir karar. Öğretmenler koronavirüse yakalandı, yüz yüze eğitime ara verildi. Nerede? Gaziantep'te oldu bu olay. Çok sayıda öğretmenin Covid-19 testi pozitif çıktı ve ilkokulda yüz yüze eğitime ara verildi. Hemen gelelim Şehit Kamil ilçesinin Atatürk Mahallesi'ndeki Hasan Celal Güzel İlkokulu'nda bir hafta içinde, son bir haftada okuldaki öğretmenlerde ve öğrencilerde ateş ve grip vakalarının arttığı gözlemleniyor ve öğretmenlere koronavirüs testi yapılıyor. Yapılan testlerde birçok öğretmenin testinin pozitif çıktığı aktarılıyor ve okul karantinaya alınarak yüz yüze eğitime ara veriliyor. Biz risk grupları değişti, mutant virüs ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerini de etkilemeye başladığına dair veriler geliyor diye sizlere bilgilendirme yapmıştık. Dolayısıyla da bu tür vakalar oldukça ilkokul, ortaokul ve lise bazlı karantina ve kapatma haberleri geliyor gördüğünüz gibi. İllerden ve ilçelerden bu tür haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Çünkü siz de kendi yaşadığınız il, ilçe ya da mahallede, okulda gelecekte ne gibi durumlarla karşılaşırsınız görmeniz açısından faydalı içerikler olduğunu düşündüğümüz videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.